Herkese merhaba, ben İdil. Mutfağıma hoş geldiniz. Bu videoda sizlerle birlikte iki dakikada çikolatalı Nutellalı kek yapacağız. Yani bir mug cake yapacağız. Mug cake son bir senedir inanılmaz popüler olan, şöyle kupalarda ve mikrodalgada pişen çok hızlı kekler. Bu yapacağımız, bugün yapacağımız kek kelimenin tam anlamıyla efsane oluyor. Islak bir çikolatalı e, kek düşünün. İçinde de böyle hafif erimiş Nutella düşünün. Gerçekten muazzam bir lezzet oluyor. Ondan hemen ilk önce malzemelere bakalım. Ondan sonra da yapmaya başlayacağız. Çeyrek su bardağı unum var. Bir yemek kaşığı kakao kullanıyorum. üç yemek kaşığı şeker, iki yemek kaşığı sıvı yağ, yarım çay kaşığı kabartma tozu, çeyrek su bardağı süt artı bir yemek kaşığı daha süt. Yani yetmiş beş mililitre olarak düşünebilirsiniz. Ve de bir yemek kaşığı Nutella kullanacağım. Birazcık da vanilya sütü kullanacağım. İşte malzemelerim bu kadar. Yapması mug cake'lerin inanılmaz kolay oluyor. Şöyle minik bir kaseyi önüme aldım. İlk önce kuru malzemelerimi alıyorum. Unu koydum. Kakaoyu koydum. Kabartma tozu. Çok fazla kabartma tozu istemiyoruz. Kupadan da böyle kabarsın taşsın <laughs> gerek yok. Ondan birazcık yeterli olur. Şeker aldım içine. Şöyle bir kuru malzemelerimi karıştırıyorum. Hepsinin iyice kakaonun her yere eşit bir şekilde dağılmasını istiyorum. Ve tamam. Şimdi sıvı malzemeleri ekleyeceğiz. Sütümün içine sıvı yağ ekliyorum. Ve de içine çok azıcık vanilya özütü ekliyorum. Yani normalde büyük kekler yaparken vanilya özütünü bir çay kaşığı ekliyoruz. Buna böyle çeyrek çay kaşığı kadar biraz dokundursak o istediğimiz aromayı verecektir. Şimdi sıvı malzemelerimi kuru malzemeleri ekliyorum. Bir çatalla ya da kaşıkla içinde hiç topak kalmayacak şekle gelene kadar karıştırıyorum. Kekim güzelce karıştı. Yaklaşık iki üç dakika kadar karıştırdım. Şimdi önüme mikrodalgaya girebilen bir kupa alıyorum. Ve şöyle kekimi içine boşaltıyorum. Tam ağzına kadar dolmayacak şekilde denk getirin. Tam ağzına kadar dolmasını istemiyoruz. Çünkü zaten bu kabaracak. Taşmasını istemiyoruz. Ama yine de e, kupanız küçükse isterseniz üzerine bir kağıt havlu koyabilirsiniz. Bu şekilde taşmasına engel olabilirsiniz. Şimdi kekimin tam ortasına şöyle Nutella'mı, diğer kaşığı da alayım. Hop içine bırakıyorum. Bunu hiç karıştırmıyorum. Kekimin ortasına bırakıyorum. Bu yerken ortasında böyle sürpriz gibi olacak. İyice sıyıralım. Ve kekimiz pişmeye hazır. Şimdi bunu mikrodalgaya atacağım. Mikrodalganın en güçlü ayarında yetmiş saniye pişireceğim. Ondan sonra nasıl gözükmesi gerektiğini sizlerle paylaşacağım. Ve mug cake'im hazır. Ben üzerine biraz çilek, biraz da nane ile süsledim. yetmiş saniyelik kupa keki oldu size, çok lezzetli, çok şık bir tatlı. Hemen şimdi biraz da tatmak istiyorum. Şöyle bunu yerken biraz ortasından alıyoruz. Çünkü o Nutellalı kısmı da yemek istiyoruz. Biraz da kenarlardan.
Çok çok iyi. Bunun kimse yetmiş saniyede yapıldığını anlamaz. Onun garantisini size verebilirim. Umarım siz de evinizde çikolatalı, nutellalı kek yapmayı denersiniz. Eğer denerseniz fotoğraflarını benimle lütfen Instagram üzerinden paylaşmayı unutmayın. Videolarımı beğenip kanalıma abone olursanız çok mutlu olurum. Bol bol görüşmek üzere. Hoşça kalın.